Herkese selam arkadaşlar. Bugün çok enteresan bir konu gördüm. Bilmiyorum, marketlerde belki görmüşsünüzdür. Patiswiss diye bir marka var. Kurutulmuş meyvelerin üstüne çikolata koyuyorlar böyle. Genelde kahvenin yanında servis edilen bir çerezlik çikolata ürünü diyelim. Şimdi konu şu. LinkedIn'de bir tane kadın aldığı Patiswiss ürününün bozuk olduğunu söylüyor. Aslında bozuk da değil, küflenmiş olduğunu söylüyor. Yorumu da şöyle. Bir heves aldım kahve eşlikçilerime bakın. Küflenmiş çikolataya ilk defa şahit oluyorum. Üstelik son tüketim tarihine daha var. Muhtemelen tedarik zinciri sürecinde muhafaza koşullarında bir problem var. Şimdi buraya kadar gayet normal bir kullanıcı yorumu diyebiliriz. Çünkü herkesin başına gelebilecek bir durum. Kadın son kullanma tarihini falan da yazmış. Haziran'ın altısı. Yani ürünlere bakıldığında gerçekten de çikolatanın üzerinde küflenme olduğu görülüyor. Abi hakikaten de şimdi ben düşündüğüm zaman herhalde şimdiye kadar çikolatanın küflendiğini görmemişim. Yani çikolatanın üzerinde beyaz bir yağ tabakası olabiliyor. Çok karşılaştım. Özellikle böyle buzdolabında olmayan, yani dışarıda bekletilen çikolataların üzerinde hafif böyle beyaz bir tabaka olur. O çok normal. Ha, kaliteli çikolatalarda olmaz bu genellikle. Şimdi buraya kadar her şey normal. Ancak daha sonradan Patiswiss'in C E O'su Elif Aslı Yıldız Tunaoğlu, herhalde Elif ismini kullanıyor kendisi. Demiş ki bu ürünler hayatta küflenmez biliyor musun? Hadi doğru diyelim. Sen bence acil şekilde evindeki nem oranına falan baya bir bakmalısın. Şimdi birincisi üslup çok, giriş şekli çok yanlış. İkincisi abla nereden biliyorsun sen küflenmeyeceğini? Yani her madde, e, madde demeyelim de her gıda belli bir seviyede küfleniyor. Bu normal bir şey. Çünkü bunlar organik maddeler. İlla ki küflenir. Hani bunun için biyoloji bir dersini almış olman yeterli. Lisede biyoloji dersini alanlar bilirler. Devamında da diyor ki bir de LinkedIn'de paylaşacak hiç başka içeriğin olmaması ne acı. E tamam da abi ne paylaşması lazım? Yani gitsin Karadeniz temel fıkrasını paylaşsın.
Nasıl?
Yani karşısına <laughs> çıkan bir olayı paylaşacak tabii ki de. Kimsenin ne paylaşıp paylaşmayacağına karar verecek merci sen değilsin ki. Devamında da şöyle diyor. Haklısın, prim, prim. Ya prim kelimesi, evet. Prim kelimesini görünce aklıma pirom geldi. Hani bu kılıçlara da pirom diyorlar diye genel seçim sürecinde. Ya abi her yerde karşımıza çıkıyor ya. Neyse devam ediyorum. Haklısın, prim yapmak için bize bayağı ihtiyacı var herkesin. Baksana aşağıya çöp falan yazanlara. Yani birincisi, bir insan niye Elif Aslı Yıldız Tunaoğlu üzerinden prim kasmaya çalışsın? Ya bu paylaşıma <laughs> kadar ben daha kim olduğunu bilmiyordum bu arkadaşın. Yani C E O'ymuş. Hani daha farklı konseptlerde de prim kasabilirsin. Vatan millet üzerinden de gayet prim kasabilir bir insan. Ne bileyim başka sömürülebilecek şeyler üzerinden de kasabilir. Niye senin üzerinden kassın ki? Arkadaşlar dünya sizin etrafınızda dönmüyor. Siz normal bir insansınız. Yani çok da fazla bir özelliğiniz yok öyle. Sosyal medyada iki üç kişi size Diye alkışladı diye çok da önemli biri olmayabilirsiniz yani. Geliyoruz mesajın en kritik noktasına. Bizim avukatların marka karalama, marka değeri düşürme V S, V S'den, V S'den ne demekse versus atıyor herhalde. Neler isteyeceğinden herkes habersiz. Gülen surat, gülen surat. Abi adamlardan ne istiyorsunuz? <laughs> Neler isteyeceğinden herkese var. En fazla dava açarsınız hani bizim markamızı küçük düşürüyor diye. Kazanırsınız kazanmazsınız, o ayrı mesele de yani ne isteyebilir ki? Yani ne oluyor? Davayı kazanan kaybedene bir taç blue mu aldırıyor bakkaldan yani? Yani ödetmesine dava mı açıyorsunuz? Tıpkı böyle hani halı sahalarda olur ya, kaybeden baklava ısmarlar. İnsanlar gerçekten ne konuştuğun farkında değiller. Bir de şey yazmış devamında. Ayrıca ünlem işareti, ünlem işareti, ünlem işareti, ünlem işareti. Dört tane. Bize böyle bir durum olsa söyler telafisini istersin. Bir tane daha ünlem işareti. Ya şimdi şöyle bir şey var. Ben mesela Şimdi mesela ben belki de telafisini istemiyorum bunun. Ben belki de böyle biraz daha insanların gıda standartlarına uymasını istiyor olabilirim. İnsanlara bu konuda uyarmak istiyor olabilirim. Yetkililer görevlerini yapsınlar diyebilirim. Bunları incelesinler. Bunlar nasıl üretiyorlar? Sonuçta Patiswiss markası benim markam değil. Ya kimsenin markası değil. O yüzden niye sahipleneyim ki ben? Kardeşim belki de bu firmanın sahipleri çok da steril olmayan ortamlarda üretiyorlar. Şimdi bunu bilemezsin. Kamuoyunu faydalandırmak istiyor. Tamamen sebebi bu. Yani bunlar şeyin çok gazına geliyorlar. Hani böyle Burger King'in işte Amerika'daki bir şubesinde bir tane menüden kıl çıkmış mesela. Kullanıcı da bunları dava açmış. Adamlar da demiş ki ya dava açmayın beyefendi hanımefendi kimse. İşte size biz bir yıllık ücretsiz Burger King'den yararlanma imkanı sağladık. Böyle düşünüyorlar. Abi böyle bir şey olmak zorunda değil ama. Kimse belki de senden böyle bir şey istemedi. Herkes böyle bir kahraman olmak peşinde yani. Herkes bir sempati kasma peşinde. Kuralları kimsenin ipine taktığı yok yani. Yasaları kimse sallamıyor. Bu Patiswiss markası açısından söylemiyorum. Ya genel olarak ülkede böyle bir sıkıntı var. Abla devamında da diyor ki karşında senin dev Migros, Migros büyük harflerle ve biz varız. Herkes ürünün öyle arkasındaki. Ya ben ha ha şöyle diyor. Herkes ürünün öyle arkasındaki. Şimdi hanımefendi Türkçe kurallarından bir haber olduğu için hani dümdüz okuyorum ben de, hani anlamlandırmaya çalıştım. Ama Elif Aslı Yıldız Tunaoğlu dili bilmediğimiz için anlayamıyoruz biz faniler. Hani ben üniversitelerden de rica edeceğim, özellikle vakıf üniversitelerinden. Elif Aslı Yıldız Tunaoğlu dili ve edebiyatı açarlarsa hani biz daha iyi anlarız onları. Onlar zahmet etmesinler yani. Elif Aslı Yıldız Hanım zahmet etmesin, biz onu anlamaya çalışırız. Türkçeyi evet. Haydi size kolay gelsin. Avukatlarımız iletişime geçecektir sizinle. Ama ben kendi işimi kendim çözmeyi severim. Abi o zaman niye avukatlar iletişime geçecektir diyorsun? Kendi işini kendin çözebiliyorsan hukuk içerisi, ya hukuk dairesinde çözmeden halledebiliyorsun demek ki. Ha, madem ki bunu hukuk dairesinde çözmek istiyorsun, o zaman niye burada şov yapıyorsun? Ki bu yaptığında doğru değil. Herkes seni şu an sosyal medyada linç etmekle meşgul. Çünkü haksızsın ablacığım. Yani burada müşteriyi, o senin bir müşterin her ne kadar sosyal medyada polemiğe girmiş olsan da müşterinle üslupsuz bir şekilde polemiğe giriyorsun ve haksızsın burada bu arada. Yani ne bakımdan haksızsın? Belki gerçekten de küflenmemiştir. Hani Kullanıcının saklama koşullarıyla alakalı bir şey de olabilir. Ama senin bu tutumun, ha bizde hiçbir sorun yoktur, kesinlikle sen yapıyorsun, bizim üzerimizden prim kasmaya çalışıyorsun, bunlar çocukça hareketler. Ve firmayı tamamen küçük düşüren hareketler. Daha sonra Instagram hesabından bununla alakalı bir story atmış. Storiesinde de şöyle diyor. Ah ülkemin güzel insanları, ah güzel rakiplerim ki bizi rakip görenlere göre bayağı küçüğüz. Abla hala kendisinin üzerinde derin oyunlar oynandığını düşünüyor. Ablam senin üzerinde kimse oyun oynamıyor. <laughs> Gerçekten bak yemin ederim. Yani sen ya dünyayı sen kendi etrafında döndüğünü düşünüyorsun ama normal halk, sen ben gibi insanlar seni eleştirebilir. Bu çok normal bir şey. Hani kamuya mal olan bir insansın gördüğüm kadarıyla. O yüzden bu tarz eleştirilere, bu tarz tepkilere alışık olmak zorundasın yani. Devamında da diyor ki neyse sa- sade de im, sa, ne? Sadede imla kuralları, sadece imla kurallarıma takıldınız. Özür dilerim herkesten, herkesten. O kadar yanlış okumaya alışmışım ki herkesten diye okudum. Herkesten imla kurallarım uyumun yazılarımda hız kaynaklı eksik kalmış. Sosyal medya uzmanlarıma bırakmayacak kadar tez canlılığımda etkisi de var tabi. Tabi iki tane il yazılır. Kabul edelim, şimdi işi bilene bırakmak lazım. Ben bu kadar önemli değilim ya da güzel dilimizi sosyal medya içinde kullanım notum hiçbir şeye referans değil. Tıpkı İngilizce yazma ve konuşma arasındaki farklılıklar gibi. Şimdi şöyle bir sıkıntı var Aslı abla. İngilizce yazma ve konuşma arasında evet farklılıklar olabiliyor. Günlük konuşma dili farklı olabiliyor. Bunu işin profesyonel olarak söyleyeyim. Ancak İngilizce yazma dilinde de doğru yazmak zorundasın. <laughs> Yani konuşma dili gibi yazamayacağın gibi. Hani Türkçeyi nasıl konuşma dili gibi yazamıyorsun? İngilizceyi de aynı konuşma dili şeklinde yazamazsın. Bu bir kural yani. Bu arada telefonum İngilizce, klavyede gözlerimde çok ciddi bir kuruluk var, göremiyorum. Size zahmet benim hatalarımı yazım ve imla denetimimi yapıp düzeltir misiniz? Hayır, düzeltmeyiz. Bu cümledeki yanlışları bulacak ve düzeltecek insanlara şimdiden teşekkür ederim. Ya biz senin editörün değiliz abla. Yani bence gerek yok buna. Sen de bence gerek olmadığını düşünüyorsundur yani. Evet, gördüğümüz üzere attığı story'de de herhangi bir özür. Evet biz böyle bir inceleyelim bu durumu. Biz bu arkadaştan da özür dileriz. Böyle yanlış bir yani tez canlılıkta bir şey yazmışız deyip aslında çok daha kısa bir şekilde, net bir şekilde bu karmaşaya son verebilirdin. Ama bunu yapmamışsın. Psikolojik olarak çöküntüdesin. Bunun da etkisi var diye tahmin ediyorum. Böyle. Evet arkadaşlar, bakalım daha devamında ne olacak? Nasıl açıklama yapacaklar? Evet, gündemin bayağı bir tepesine kalan bu konuyu da bir inceleyelim dedik. İncelemiş olduk. T R simülasyonunda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ha bir de bu videoyu beğenin ve kanala abone olun. Görüşmek üzere.